Özel YESEVİ Havacılık Lisesi Türkiye'nin en donanımlı teknik okuludur. Teknolojik atölyeler ve deneyimli öğretmenleriyle yeni eğitim öğretim yılında başarının adresi olmaya devam etmektedir. 10 yılı aşkın süredir sektöre kalifiye havacılar yetiştiren YESEVİ Havacılık Lisesi öğrencilerini hayallerine kavuşturuyor. Uçak, gövde motor, hidrolik pnömatik, teknik resim, bilgisayar ve elektrik atölyelerimizde pratik eğitimlerle öğrencilerin tecrübelerini arttırıyoruz. Kampüs alanındaki hangarımızda Cessna 172 Skyhawk uçağıyla bakım uygulamaları, uçak sistemleri ve simülatör uçuş eğitimi vermekteyiz. Stajlar, teknik geziler, ulusal ve uluslararası yarışmalardaki başarılarımız ve kariyer günlerimizle çok yönlü çalışma imkanı sunuyoruz. Geleceğinizi inşa etmek ve detaylı bilgi için web sitemizden veya iletişim numaramızdan bize ulaşabilirsiniz.